Herkese merhaba arkadaşlar. Chucky CSGO kanalına hoş geldiniz. Bugün konuşacağımız konu CSGO pazarı ve sürekli artan fiyatlar olacak. Hemen zaman kaybetmeden videoya geçelim.
Let's roll.
CSGO öyle bir döneme girdi ki oyuncu sayısı hızla artmaya devam ediyor. Her hafta yeni en yüksek oyuncu rekorunu kırıyor. Bununla beraber insanlar daha fazla skinler alıp daha fazla kasa ve kapsül açıyor. Elbette bunun olması skin ve kasa fiyatlarında artışa sebep oldu ki şu anda topluluk pazarında her bir kasanın ve kapsülün fiyatı deli gibi artıyor ve yatırımcılar da bundan deli gibi para kazanıyor. Ben bu artışı kaçırdım diye sakın üzülmeyin. Çünkü bu daha başlangıç, henüz geç kalmadınız. Fakat elinizi çabuk tutmanızda fayda var. Ne kadar erkenden bu piyasaya girerseniz o kadar kazançlı çıkacaksınız. Ya şöyle de diyebilirim. Şu saatte ne alırsanız alın kârdasınız. Ama bazı itemler var ki bunlar size daha fazla kâr ettirecek ve bu dönemin sonunda çok daha kazançlı olacaksınız. Deli gibi para katlayacağız arkadaşlar. Son ayların grafiğine şöyle bir baktığımızda ortalama oyuncu sayısında yaklaşık %30'luk bir artış var. 1 milyondan 1.3 milyona çıkmış son aylarda oyuncu sayısı ve bu artış öldü bitti denilen CSGO için mükemmel bir gelişme. Açıkçası bir aralar oyunda deli gibi hileler türemişti ve bu yüzden CSGO ciddi bir oyuncu kaybı yaşamıştı. Ama baktığımda Valve uzun bir süredir bu hile sorunun üstesinden gelebildi. Bence burada oyunun 250 TL olmasının da etkisi büyük. Yani 250 TL olunca insanlar sürekli yeni hesap açıp hile açamıyor en azından. Her neyse konumuza dönelim. Valve bu hile sorununu çözünce Valorant'a kayan oyuncu kitlesini geri çekmeyi bence başardı. İşte arkadaşlar bu yüzden de CSGO ekonomisi canlanmaya devam ediyor. Her geçen gün fiyatlar daha fazla artmaya devam ediyor. Topluluk pazarını açarsanız her şeyin fiyatının ne kadar arttığını görebilirsiniz. Mesela pazar sayfasına baktığımızda en popüler itemler en üst sıralarda çıkar. Ve en üstte oyuna yeni eklenen Revolution kasası var. Hemen altında Clutch kasası var. Onun da altında Rüya Kabus kasası var. Hani bu birinci ve üçüncü sıradaki kasalar aktif drop havuzunda olduğu için çok popüler. Bu yüzden sürekli en üst sırada diyebiliriz. Ama ikinci sıradaki Clutch kasası artık aktif drop havuzunda değil ve buna rağmen oyunun en popüler ikinci itemi olmaya devam ediyor ve 10 TL'lere çıkmış durumda. Bir hafta önce 9 TL ile dip fiyatını görmüştü ve bu saatten sonra sürekli fiyatının artmaya devam edeceğini düşünüyorum. Eğer ki yatırım yapmak istiyorsanız en doğru zamanlarından biri. Onun dışında diğer kasalar var ve neredeyse hepsinin fiyatı artmakta. Ama burada beni asıl şaşırtan şey sticker kapsüllerindeki artış. Mesela şuradaki bütün kapsüllere baktığımızda Genel olarak hepsi bir ayda %100'lük bir artış yaşamış. Ama size şunu söyleyebilirim ki bu kapsüllere yatırım yapmak için halen daha geç değil. Çünkü daha da artacak. Mesela şöyle yapabilirsiniz. Paranızın yarısını kasalara, diğer yarısını da kapsüllere yatırın ve paylaştırın. Bir ekonomist vardı, ünlü bir ekonomist. Diyordu ki tüm yumurtaları aynı sepete doldurmayın. Böyle bir sözü vardı. Bence haklı ve mantıklı bir söz. Ama ben bu ekonomisti dinlemedim. Şahsen paramı Clutch kasasına bastım. Çünkü artık aktif drop havuzunda değil bu kasa ve en dip fiyatına geldi bu kasa. Hani zaten iki kat artmış bir kapsüle paramı yatıracağıma gidip dip fiyatına yakın olan Clutch kasasına paramı gömdüm. Neyse bunu bırakalım. Bununla beraber kapsül fiyatları artınca tabi mantıken içindeki stickerların fiyatı da arttı. Ben bunlara girmedim bile. Neyse arkadaşlar, bunları da bırakıp kasa yatırımcılarına çok güzel bir haber vermek istiyorum. Çünkü aylık açılan kasa sayısı 23,5 milyondan 30 milyona çıktı. Bu artış gerçekten çok inanılmaz yüksek bir artış. Hatta grafiği görüyorsunuz, aylar boyunca 20 milyon olan kasa açma sayısı bir ayda 30 milyona çıkmış. Ve en çok açılan kasalara baktığımızda da birinci sırada Recoil kasası, ikinci sırada Rüya Kabus kasası ve üçüncü sırada Clutch kasası var. Hadi ilk iki kasanın açılmasının sebebi aktif drop havuzunda olmasının da diyebiliriz. Ama Clutch kasası az önce dediğim gibi oyunda düşmemesine rağmen deli gibi popüler ve deli gibi açılmaya devam ediliyor. Bunun sonucunda Clutch kasasının stoğu zamanla tükenecek ve zamanla da fiyatı artmaya devam edecek. Ve tüm bunların dışında sizlerden de sorular geliyor yorumlarda. Mesela ben bu yatırımı ne kadar tutayım veya ne zaman satayım diye sorular soruyorsunuz. Burada benim çıkardığım bir istatistik var ki yılın ilk 6 ayında genelde fiyatlar sürekli bir artış içinde oluyor. Sonraki 6 ay ise bir durgunluk veya fiyatta gerilemeler olabiliyor. Burada yapmanız gereken en mantıklı şey sabırlı olmak ve kendinize bir hedef koymak. İşte o hedefe ulaştığınızda yatırımınızı satacaksınız ve paranızın keyfini süreceksiniz. Bu hedefiniz nasıl olabilir? Mesela 1 dolarlık bir iteminiz vardır. Diyebilirsiniz ki ben bunu 2 dolar olunca satacağım. İstediğim skin'i alacağım. Böyle hedefleriniz olsun ki bir amaç uğruna yatırımınızı yapın. Evet arkadaşlar, videoyu çekme amacım bu kazanç trenini kaçırmanızı istemediğim için. Umarım beklediğiniz karı elde edersiniz ve istediğiniz envantere de sahip olursunuz. CSGO ve skinler hakkında daha fazla video için kanala abone olabilirsiniz. Videoyu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.